Merhaba arkadaşlar, işte bir daha biz arkadaşlar bu sizlerle e, birlikte bir video çekiyoruz. Yanımda Tarık var ve yanımızda da arkadaşlar var.
Ben varım.
Şurada yanında gördüğünüz üzere grup oluşturduk ve oynayacağız. Bu grupta olmak isterseniz Roblox'tan bana istek atmanız yeterli. Ben size eklerim bu gruplara.
Facebook sayfası.
Aynen, Facebook sayfasında beğenin.
Evet Kenan.
Evet gülüm.
Slender oldun mu hiç sen?
Ben oldum oğlum, çok güzel bir şey. Hayat Slenderman olmak. Şimdi dur lan benim.
Follow, follow, follow.
Abi büyük fail olduk ama olsun.
Reklam.
Evet, videoda pil giderse sıkıntı olacak ama olsun ya, ben pil bulurum hemen. Evet, alttan yorumlar yapıyor. Keşke rahatsız etmeyi alsaydım ya. Olsun. Ee, bu arada buradan selamlarımızı iletiyorum bu videoda olanlara. Evet, sıra sıra katılıyorsun. Sen en son katılacaksın.
Ben follow'a bastım ha, hele şükür.
<laughs> Ee, bu arada arkadaşlar bilmeyenler için biz Tarık'la kanal ortağıyız. Ee, bunu bilmeyen çok kişi var diye biliyorum. Evet, bayağı bir kişi var. Kanal ortağıyız. Her şeyimiz aynı. Ee, ben neysem o da o. Onu diyeyim. Burada Tigit var.
Kenan, follow.
Arka e, bu bu ticket arkadaşlar Y'si bozuk olan bir tuş.
Çok reklam çıktı lan.
Ee, evet bana Skype diyor ama Skype I'm so sorry demek zorundayım.
Oyun başladı mı?
Ee, başlamadı ya kanka. Şu an Slenderman şey
Alo.
S A diyor. Buradayım buradayım ya. Slenderman şu an yakalandı.
Tamam. İnternet sesinde ol.
Şimdi birazdan oyun başlayacak. İnşallah gelirsin.
Follow. Bye. Başladı.
Kanka ses çok kötü gidiyor. <laughs> Alsın alsın, senin sesini ayarlarım ben video şeyinden. Top içinden geçti kızın. W W E W D.
Tamam, ben ikinci ele gelirim, şimdi gelmem.
Neden ki lan? Hadi acele edersen yetişirsin. Oğlum bir Skype'a gelin demeyin. Anlayacaksınız. Allah Allah.
Hmm.
Tamam. Baş.
O kadar kişi Skype'e gelmek ister falan şimdi.
Harbi.
Kanka sen bekle, ben gelirim.
Aslında aslında video başlamasaydı ee, şey alabilirdik ama yani.
Yani video sonunda belki alırız.
Evet, böyle ses ses kaydı. Aa, ben inşallah Slenderman yok, Slenderman değilim. F L flashlight'ını açabilirsin diyor. Çok önemli. Alo. Bağlantı koptu.
Bekle bekle bekle.
Heh tamam. Ee, Evet. Ee, Slenderman'i ararken biz parti yaparız.
Odayı bas.
Evet, burada Slender var. O da baskını yaşayan Tarık'ımız. Günde on kere. Evet, iki kişi beni takip ediyor. Süper. Tamam, hemen gidelim. Yanda Slender falan yazıyorlar.
Tamam. Hadi be.
Slender'ı e, kanka Slenderman'in açıklamasını biliyor musun?
Durmadım.
Açılımını, açıklamasını. Herkes neden benim peşimde?
Biliyorum.
Kuyruğum çok uzun. Oley, çok güzel.
Değil mi?
<laughs> He?
Söyleyeyim mi açıklamasını?
Söyle.
Sen.
What the fuck? Oğlum bu kapıdan girilmiyor. Ya tamam, tuzak değilmiş. Ben hemen bir hızlı koşayım. Ben kaçıyorum. Işığı kapat, ışığı kapat. Beni bulamazlar.
Gerçekten Slenderman'ın açıklaması ne?
Ben de bilmiyorum ki. Aa, beni bulamadılar. Ah tamam, buradayım. <laughs>
Bekle, Google Translate'e yazacağım.
Aa Slender! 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 Kanka! Kanka Slenderman beni gördü. Tamam. Adam arkamda. Rekte. Şu an nam nam.
İnce demekmiş.
Adam nam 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 yazdı. Adam nam ince mi?
Evet.
Oğlum ben ne? E, Slenderman ad, ben adam demek. Adam önümden çıktı.
Hemen. Meni yazmayı unuttum Slenderman. Narin adam.
Aslında mantıklı çünkü adam görünmez olup benim önüme geçiyor yani. Narin çıktı.
Slender.
Adam önüme çıktı. Yine. Lan bu beni öldürmeye çalışıyor.
Ama Danca'da Danca'da da aynıymış.
Abi tamam. Işığımı kapattım mı ben? Işığımı kapatsam bir boka yar e, yaramıyor. Adı direkt bizi kestirmeden görüyor. Bizim kağıt toplamamız gerek çünkü bu bizi avlayacak. Harbi avlayacak abi. Biz bunun av topları gibi bir şeyiz ya. Hayalet olup önümüze çıkıyor. Bu ne biçim? Pilimiz bizim canımız. Ah, kağıt buldum. Burada ne yazıyor? Leave me alone. Kağıdı aldım. Işığı kapattım. Biraz daha korkutucu olsun diye. Oğlum sen hala gelmedin mi?
Benim şu anda gelmekle gelmemek kadar arasında bir seçim yapıyor benimki.
Neden öyle bir şey yapıyor seninki? Seni diyeceğim lafı unuttum.
Aa, Kenan'ı var.
Ah sen. Ah kağıt. Na na na. Na na. Ben alacağım, puan benim, puan benim, puan benim. Don't look falan filan diyordu sanırım. Ee, go to sleep. Season Slender. Kötüyüz ve Slenderman. Na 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 na. Ben yere baksam aslında kanka. Hayır, beni öldürecek.
Efendim.
Ah! Ah! Kaç. Kaç.
Kenan güç içinde hiçbir zaman unutma.
Haklı. Yani Slenderman beni bulamayacak. Ben Slenderman'den kaçan insan olarak dünyada rekor kıracağım. İnşallah benim canım az diye beni takip etmiyordur. Lan gitsene, iki kişi olursak bizim daha fazla yanımızda duracak. Işığı kapatıp bundan kaçacağım. <laughs> Tam bir satma taktiği. Oğlum bu bizi öldürür harbiden diyorum size.
Hiçbir zaman.
Kanalın tam şu anda kaç abonesi var? bin dört yüz elli.
Oğlum sen ne kadar saçma şeylere bakıyorsun.
Ne bileyim, sıkıldım. <laughs> Roblox.
<laughs> Kanka hadi Roblox'u indirsen. Daha indirmiş bile indirdim mi indirdim mi?
İnecek inecek az kaldı. İnecek abisi.
Şurada sanırım kağıt var. Yok, çok güzel bok çıktı. Dur bir dakika, ben bu adamdan kaçacağım. Fener'in uzağına gideyim. Hayır, adam beni yeniden bul. <gasps> Ah, Slenderman! Slenderman! Oğlum sanırım Slenderman iyi git lan. Kanka Y tuşu bozuk olan çocuk sanırım. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Y tuşu bozuk değil. Öylesine T ile yapmış. Ben ışığım açık değil. Ben duvara bakarım.
Tamam, yüklüyorum kanka.
Kanka çabuk gel, ben duvara bakmak zorundayım.
Ben de Kenan'ın hesabıyla giriyorum bu arada.
Evet, benim ikinci hesabım. Benim toplam üç tane hesabım var. Ee, bizden uzaklaştı Yiğit bakıyor.
Adam. Videodayız.
Yiğit nasıl bakıyor? Yiğit hacker. Tamam, şimdi yüzde kırk sekiz canım var. Slenderman kesin önümde ya da arkamda. Slenderman! Where are you from?
Tamam.
Oğlum ölürsem çok kötü olur. Hey, orada.
Sakın ölme Kenan ha.
Kanka sakın beni öldüremez.
Sakın beni öldüremez.
Öldürüyor lan! Ö, nasıl öldüm lan? Abi nasıl öldüm?
Videoyu durdur istersen.
Hacker Slenderman. Duvara bakıyordum, adam arkama böyle toslamaya başladı.
Pandik attı.
Kanka adam ne biçim bir adamsa yani. Adam adamlıktan çıkmış. Zaten duvarın içinden geçiyor. Come on little closer friend. What the fuck is that yani. Evet arkadaşlar, ben hemen dönüyorum. Hemen zaten bundan sonra sonraki bölümde görüşürüz direkt. Evet, sonraki bölümde görüşürüz.
Durdurdun mu?
Durduramadım. Bye. Videoyu devam ediyorum.
Kanka
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Slenderman ben miyim? Slenderman ben miyim? Hayır değilim. <laughs> Slenderman what? If times everybody lose, must is map W. Şimdi W ne alaka derseniz, W kel alaka. Ha ha ha, çok komik. <laughs>
ne diyorsun Kenan ya?
Malmalespriler nokta com.
Ah açıl. Tamam yüklendi.
Quest is Slenderman diyor. Tamam, süper kan.
Üstüne tıkladım.
Aha atacağım. Puan bana, puan bana, puan bana. Yes, puan is mine. Oğlum herkes buradayız lan. Slenderman direkt bizim üstümüze çıkacak. <gasps> Slenderman.
Ha işte Kenan'ın ünlü şarkısı.
Harbi lan Slenderman. Beyler ilk siz gidin, ilk siz ölün. Ben ölmek istemiyorum.
Ayıp. Ayıp Kenan.
Oğlum kendi hayatım daha önemli dermişim.
Vay. Duydunuz.
Evet, beş altı kişi kaldık. Ölüyoruz. Oh my god diyor adam. Vikkan neden İngilizce, neden milli dilimizi konuşmuyorsunuz?
Belki onun milli deneyi İngilizce.
Aslında senin kadar mantıklı konuşan insan zor bulur. Ah! Slender! Slender what the fuck? Slender! Slender! Kesin kağıt var orada. Piç Slender. Aha buldum lan kağıdı. Harbiden kağıt varmış. Help me diyor. Buldum. Aha girdim Slender. Aha girdim Slender. Aha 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 aha. Ve daha iki, yüzde iki canım gitti. Aha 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 malca şarkılar nokta com. Malca. <laughs> Abi biriniz de bir şey yapın. Ben iki saat o kadar kule aradım. Kule buldum. Kule fethettim. Var ya ben buranın içine girersem Slenderman daha bok bulur musun? <laughs> Aha Slenderman. Aha son son gemiyi de buldum. Kam kam.
Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung'da
Lan yapma lan geri zekalı. <laughs> Vallahi ne yapıyorsun? Evet şimdi sizin Tara gösterdiği Always watches no eyes.
Affet.
Ya yapma bak abi harbiden. <laughs> Kanka
Gerçekten durduruyorum, kendisi hareket ediyor.
kendisi hareket ediyor. <laughs> Video kendisi hareket ediyor. <laughs> Kendisi çalışıyor, kendisi ediyor. Kesin buraya gel. Slenderman arkamızdan.
Aa!
<laughs> Lan bak telef yiyeceğiz bak harbiden.
Wow. <laughs> Bu Coca-Cola'sını da yapmış.
Arkamda lan Slender. Tamam yüzde seksen altı canım var. Korkusuzca hareket edeceğim.
Bekle şu videoyu izleyeceğim.
Adam videoya gitti ya. <laughs> Slenderman arkamda. Help me. Ah kız. Kız. Ah!
Git git. Git git. Yapma.
Sakin ol Kenan.
Kız arkamda.
Video bittikten sonra izlersin.
Ya git git geliyor. Ya git. Burada yok anamda. Oğlum çok kötü korkuyorum. Yanıma gelecek, beni öldürecek. Parti yapacağız. Parti.
Aha. Is my shit, is my shit, is my shit.
Kağıt da yok. Daha üç tane kağıt bulduk. Bir tanesini de ben buldum. O kadar sapız.
Sapıklık ne alaka Kenan?
Kağıt ne, neden o zaman orman, biz bu ormana gelip neden biz kağıt arıyoruz? Kağıt arayınca ne olacak abi? Kağıt alınca ne olacak?
Bak, kağıt aramak garip geliyor ama peşinde bir Slenderman ol olman garip gelmiyor.
Evet. Adam belki boyu fazla uzamış. Belki fazla basket oynamış. Belki George'dan seçip...
Belki o kağıtları başkası asmış.
E tamam. Slenderman mi açsın diyorum.
Kenan ne dediğini bir daha belli değil.
<laughs> Evet, üç kişi kaldık. Sen ya, çaktırmadan duvardan dışarıya bakıyorum. Kesin Slenderman arkamdan ya da bir yerden bana tostlayacak ama ben ona tost atmak istemiyorum. Bu yüzden kaçmaya başladım. <gasps> Aha ad bir şey diyordu. Ölmeyin ha desin. Ee, buradaki anlam, ben var ya üç yüz altmış döndüm abi ya. iki saattir aynı yeri dolaşıp dönüyorum. Aha kapı açılmış lan, kapıyı kırmışlar. Kapıyı kırmışlar. Ben bu kuleden gitmem ki abi, Slenderman buraya gelemez. Harbiden diyorum, boyu yetmez herifin. Oha, harbi Slenderman'in boyu yetmez lan buraya. Oğlum berabere kalacağız. Tacos, tacos. Bakıyorum ışıklarda Slenderman gözüküyor mu? Arkamdan çıkarsa vallahi Slenderman hacker. <laughs> Hacker. Harbi Slenderman nerede lan? Alo. Alo. <gasps> Orada, orada.
I like to play game.
Kanka Slenderman'i gördüm. Ama mal buraya giremez. Ya harbi telif yiyeceğiz kanka. Şaka maka. Kesin buradan geliyor. Sen alt kattan kapıdan geçebiliyor musun gülüm? Sen daha kapıdan geçemiyorsun lan.
Ya hayır. Ben Roblox falan oynamıyorum ya.
Ha?
Ya kral oyunu oynayacağım.
<laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun?
Ne?
Oyun neden yüklenmiyor? Troll müsün oğlum sen?
Bilmiyorum. Roblox.
Tek kişi kaldım.
Roblox.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. kırk yedi saniye. Beraberlik benim için en iyisidir.
Project. Work to pizza. Work to pizza.
Kesin alt kattan buraya doğru geliyor ama. Oha lan! Slenderman'in fotoğrafı çıktı. Lan oğlum harbi yemin billah. Yüzüme Slenderman'in fotoğrafı çıktı.
Tamam Kenan
Arkamda ananın ananın amına. Aa bak yaptım, çıkıyorum, kaçıyorum, öldüremiyor. Öldüremedi. Allah belamı versin, öldüremedi. on beş saniye var.
Güzel.
on beş saniye, yüzde yirmi canım var. Aaaa!
Çocuğun neresini seviyorsun?
<laughs> Yes, yes.
Oyun bitti mi?
Na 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 na.
Berabere mi bitti?
Evet oğlum, adam bildiğin benim.
Tamam ben play'e bastım. Join the Bullet Club.
Oğlum öyle bir şeydi ki Slenderman'in yüzü geldi, adamın kafası dışarıda. Adamın kafası çatıya girmiş. Ee, adam bildiğin şey. <laughs> Kafası çatıda, bana öyle bir itti ki bildiğin camdan uçtum böyle.
Videoda delirmeceler.
<laughs> Sonra bir de fotoğrafı çıktı ama adam öyle bir fotoğraf koymuş ki yandaki beyazlıkları duruyor.
Duramaz mı?
Kanka ama bu ne biçim bir mantık. Aynı benim gibi gülmeye başladı. <laughs> Evet, burada Slenderman üç boyutlu yazıyor ama orada iki boyutlu. Neden acaba? Ve bu nasıl duvarın içinden geçiyor? <laughs> Abi lütfen Slenderman ben olayım ya.
Sen Slenderman olmasan Loops.
Ben Süper Slend... Ha, tamam. Ben Süper Slenderman olurum. <laughs> Kirpi bile beni geçemez. Hadi lütfen. Ya yaratıcı değilsin. Yaratıcı değilsin. Ya çakacağım çizit. Öldüm lan. Yeminle billahi de öldüm. Daha doğmadım, öldüm. Ha, Slenderman oyundan ayrıldı. It's raining tacos.
Reklamlar takılmadan açılıyor ama oyun açılmıyor.
<laughs> Kanka süpersin. Biraz bekle. Ee, belki server full'dür. Onu bekletiyordur sana.
Hay.
<laughs> It's raining tacos.
Ah. Neyse ben bu videoda olamadım. Ne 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 ne.
Yo, sesin oldu ya, o bize yeter.
Ne ne. Sesim çok iyi.
Ben hemen o adama çarptım, top gitti. Bu top ne isim geliyorsa artık yani ben de anlamıyorum. Üstüne bile bize bir şeyler diyor. Pil. Kanta. Abuk saca konuşuyor bu bize.
Ya Guest iki bin iki yüz otuz sekiz Slender oldu ya.
Kaç el kaç kaç tane?
Ne?
Kaç tane Slenderman var?
Hayır, Guest iki bin iki yüz otuz sekiz mi ne Slender oldu.
Ben de iki bin otuz sekiz tane Slenderman var sandım.
<laughs> O kadar Slenderman olsa map doymaz lan Slenderman'e. Aa, aynı map. Ben yine gizli yerime gideceğim. Bu mal Slender asla beni bulamaz. <laughs> Eğer kim Slenderman oldu beni öldürmesin. Türk arkadaşlar varsa Slenderman hava yollarını ziyaret etsin ve beni öldürmesin. <gasps> Bir kan mı? <laughs> Bana soru geliyor. Oğlum bir kan sattı lan beni hemen. Ben Deeper'ın özel güçleriyle özel kuleme gitmezsem adım da Deeper Heinz olmasın. Ama tabii ki de olmadığı için yani hiçbir şey <coughs> olmayacak. Olmayacak. Aa, kağıt buldum. It's raining. İlk kağıt benden, ikinci kağıt da senden.
Tamam. Sakin.
Kanka süper boost'umu kullanıyorum ve bir tane daha kağıt buldum. İki tane kağıt buldum. Adamların bir işe yaradıkları yok. <laughs> Benden daha kağıt falan istemeyin. Arkamdan gelen yok. Oh, Slenderman arkamda. It's raining tacos. Kapı kırılmamış. Lanet olsun adamım. Lanet olsun bu hayat. Oğlum harbi lan kapı nasıl kırılıyor?
Osur kırılıyor demek. Osurduğunda da
Isırdım. Bir şey olmadı. Ha? Ha? Oğlum biz nasıl bir şey yazıyorduk lan? Arkamda! Oğlum lan sattınız lan hemen beni. Bir direkt beni öldürmeye çalışıyor. Videoya fail yaşatmak istiyorlar. Bu arada video kaç dakika biliyor musun? iki saat olacak. Şaka yapıyorum. O kadar kaldırmaz lan benim bilgisayar. Çöker hemen. Yok lan çökmez. Şaka yapıyorum. Ya abi neden sat... Oo, Slenderman. Yok lan benim kuleye gidiyorlar bunlar. Kesin yine benim taktikler. Ben oradan jump boost'a kaçışım falan süper ya. Hayır hayır bana geliyor ya. İlla bana. Beşinciyi de bulduk. Lan git bak bunu öldür. Bu ne yapıyor abi?
Hocam. Bundan çık.
Abi Slenderman hep benim peşimde ya.
Sen değerlisin Kenan.
Oğlum beni öldürmek için daha değerli. Değerliysem neden öldürüyorlar?
Değerliler bu dünyada ölür.
Çok mantıklısın.
Aa, yine üst kısımlar çıkmamış Kenan.
Albert Einstein senden sorulur kanka.
Evet, Kenan'ın telefon numarasını buradan söylüyorum, sıfır beş yüz.
<laughs> Oğlum söylesen ne yarar? Ben seninkini ezbere bile bilmiyorum. Oğlum yedi kağıt buldum lan. Allah'ım beş kağıt ben buldum, adamlar iki kağıt buldu. It's raining taco. Aa, benim peşimde.
Benim Kenan bir saniye.
Slenderman. Slenderman. It's raining Slenderman. Hayat Slenderman. Ya orada değil abi, neden bana böyle bir espri yapıyorsunuz yani? Espri! Bence o kuledeki son kağıt o kule abi. It's raining tacos. Oh yeah.
Alo. Kenan tam video kaç dakika olduğunu hesaplıyorum. Video otuz dakika oldu.
İki saat oldu. Ha?
otuz dakika oldu. Biz görüşmeyi iki dakika başlattık. Yani iki dakika sonra video başlattık.
Abi dur. Ee, şu an yedi tane kağıt toplandı ve iki kişi kaldık. Çok kötü korkuyorum. Bam bam. Son kağıtta Kenan bulacak. Bam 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 bam.
Son kağıt nerede biliyor musun?
Cevap verme cevabı çok iyi biliyorum.
Nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Söyleme. Lütfen.
Kimse.
Lütfen yapma.
Son kağıt.
Lütfen, heyecan heyecanı bozuyorsun. Son üç kişi.
O son kağıt dünyanın içinde.
Yemin et. Allah çarpsın ne? Biz bilmiyorduk sanki. Burası dünya değil belki. Belki e, a- uzay. Belki Mars burası. He, oyunun yapımcısı belki ortamı Mars olarak gösterdi.
Tamam, evrenin içinde o zaman.
Ya evrenin dışındaysa? <laughs>
Evrenin dışı neresi oluyor Kenan?
E, ikinci evren oluyor.
Bütün evren.
<laughs> Kanka ikinci evreni saymıyorsun ama.
Şşt, tamam. Bak buna nasıl karşı? Allah'ın koyduğu yerde.
Ne yapacağım? Hadi.
<laughs> Buna diyecek cevabım yok abi. Abi go away diyor Slenderman bana. Ben de ona pump away diyorum. Pumping. Pumping diyorum ben ona. Pumping.
Bizim, bizim sokaktakiler Slenderman'e kafa atıyordu.
<laughs> Kırışına kafa atan çocuk gibi.
Kurşuna kafa atan çocuk öldü.
<laughs> Ya hadi berabere bitecek lan oyun. İki kişi kaldık. Kazanabilirim. I got it by band. I got it your band. Hani
Sanki Keroi Kenan mıydı, Kenankeroi mü?
Keroi Kenan. Seninki Keroi Kenan, benimki Kenankeroi. It's raining back. Arkamda, arkamda, arkamda lütfen, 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 lütfen. Please Slender, please.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz Kenan'a.
Oğlum canım gidiyor lan. Allahu Ekber, yüzde sekiz kalp.
Kenan, bu arada ben modluda Spider-Man'i aldım. Söyleyeyim buradan.
Aferin, yüzde bir kalbim var biliyor musun?
Yüzde bir kalple ben Slenderman'a kafa atmış adamım.
<laughs> Tek kişi kaldım lan. Lan! Lan! Kapat! Kafa! Gülle! Popo!
Kenan tek kişiyken Slenderman'a kafa attı.
<coughs> altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aa, berabere! Aa, aa girdi mi? Öldürmeyeceğim mi?
Videonun burada sonuna geldik demelisin.
It's raining tacos.
Alo?
Alo.
Hadi videonun sonu. Sesin gelmiyor mu?
Buradasın. Oğlum yüzde bir kalple aldım. E bizim herkes çıktı.
Kanka sana birisi mesaj atmış.
Aa hayatım. Gözlerimin önünden kaydı. Adam gidiyordu, beni öldürüyordu. Bir de seni öldürmeyeceğim diyorsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Tarık. Kargo sanki bana daha güzel geldi arkadaşlar. Bu son oyunumuz olacak bu arada.
Ben şöyle. Evet, büyük harflerle coşkuyla. Coşku. İnşallah e, şu olurum. Slenderman olurum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bitirme zaman. What the fuck. Hemen videonun kaç dakika olduğunu bakıyoruz. yirmi beş yirmi yedi dakika olmuş. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Ben hemen şöyle oyundan çıkayım. Confirm. Evet, herkes çıkmış. Şöyle hemen alt alayım. O zaman arkadaşlar bu Bu kim lan? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamam. Eee Allah level the party derim. Evet arkadaşlar, bu videoda bakardım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, bu oyunlar siz oynamak isterseniz burada hemen stop it Slender Man yazarsanız, ben büyük harflerle yazdım. Pardon, yanlış yazdım. Stop it Slender Man yazıp burada ilk başta people da çıkabilir. Daha demin bana people çıktı gördüğünüz üzere. No server found der. Ee, burada buradaki seçeneklerden Games'i bulup Games'e tıklayacaksınız. Games'lerde ilk başta bu gördüğünüz üzere bu. Bununla da oyunu oynayacaksınız. Oyun çok güzel, oyun çok eğlenceli. Oyunda coşuyorsunuz, ediyorsunuz. Party, party, party. Boom. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bum bum bum. Evet, video bitmedi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Aynı onun dediği gibi.